Kadın cinayetleri katliam boyutuna varmış durumda. Kadınlar evde, işte, sokakta, hiçbir yerde kendilerini güvende hissetmiyor. Yıllardır biz kadın cinayetlerinin, kadına yönelen erkek şiddetinin ve tacizinin politik olduğunu söylüyoruz. Durdurulması için etkin önlemlerin alınması, yapısal ve köklü değişimler için harekete geçilmesi, toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlanması gerektiğini vurguluyoruz. Bizler bir kişi daha eksilmeye tahammülümüz yok derken, kadınlar her geçen gün daha fazla şiddete ve tacize, sokak ortasında cinsel saldırıya maruz kalıyor, kadınlar katledilmeye devam ediyor. Bir
Ka- kadın cinayetleri politiktir. Kadın cinayetleri politiktir. Kadın cinayetleri politiktir.
hal böyleyken bir gece yarısı Cumhurbaşkanı'nın imzasıyla Türkiye'nin İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmesi kadın düşmanlarının elini güçlendirmiş, cesaretini arttırmıştır. altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanunda yer alan kadınları koruyucu, şiddeti önleyici düzenlemeler kağıt üzerinde kalmıştır. En tepeden en aşağı kadar yasa yapıcıların ve uygulayıcılarının bu katliamlarda payı bulunmaktadır. Ülkemizde erkek şiddetinin ve kadın cinayetlerinin son bulması için İstanbul Sözleşmesi'ne dönülmesini istiyoruz. altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanunun etkin bir şekilde uygulanmasını istiyoruz. Çalışma yaşamında şiddet ve tacizin önlenmesini hedefleyen kırk beş ülke tarafından imzalanmış yüz doksan sayılı İ L O Sözleşmesi'nin bir an önce ülkemiz tarafından da onaylanmasını istiyoruz. Evde, işte, sokakta şiddete, cinsel tacize maruz kalan kız kardeşlerimize, Narin'e, Sıla Bebe'ye, İkbal'e, Ayşegül'e ve nice kadınlara, nice katledilen kadınlara, kız çocuklarına sözümüz var. Şiddetin, erkek şiddetinin, tacizin son bulduğu, eşit ve özgür bir dünya kurulana kadar mücadelemiz devam edecek. Birleşik Metal İş Kadın Komisyonu.
Yaşasın kadın dayanışması. Yaşasın kadın dayanışması. Yaşasın kadın dayanışması.
Kadın, yaşam, özgürlük.
Kadın, yaşam, özgürlük. Kadın, yaşam, özgürlük.